Now turn up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Hamza.
Bugün sizlerle bir Skyblock bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir Türk serverında oynuyoruz Hamza ile birlikte. İlk bölüm ben çekeceğim, ikinci bölüm Hamza, üçüncü bölüm ben. O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu birazcık tuhaf geldi kanka.
Niye ki?
İkinci defa giriyorum ya videoya.
He.
Arkadaşlar az önce girmiştim, yanlışlıkla Skywars demişim. Bu bölüm değişik olacak. Hani bir Hamza çekecek, bir ben, farklı bir şey yapmaya çalışacağız. Daha yani adadan değişiklikleri şeyleri göstereceğiz yani bu mob arenayı falan göstereceğiz.
Ben crafting table yapıyorum.
Tamam kankam. Bu arada şansımıza gece çıktı anasını satayım. Bir tane sapling çıktı, daha da çıkmadı. Oğlum bunu ağacın arkasına koyma. Lan sapling yok oldu. Dur.
Ben de.
Ha, koy şuraya doğru da. Bana Neyse bir tanesini de şöyle koyalım.
Bak.
İnşallah sesimiz güzel geliyordur. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu videonun başında intro da olacak. Bir tane kendim intro yapmaya çalıştım. Değişik bir şey oldu. İnşallah beğenirsiniz. Hamza'nın da introsu var. O kendi videosunda şey yapacak. Gösterecek. Değil mi Hamza?
Evet. Bu bölüm ne yapacağız?
Böyle gösteririz bir şeyleri. O mob arena falan filan vardı ya.
Görev yapmaya çalışacak bir tane.
Aynen. Kanka üstüme toprak atsana. Bir tuhaf oldu ama.
Sen niye oraya öyle kaldın ki?
Şey yapacağız ya. Neydi onun adı? Hiç aklıma gelmiyor ha.
Cobblestone generator.
Heh. Ondan ya.
Niye aşağıya kadar kazdın?
Kanka burada yanlış bir şey yaptım ben galiba.
Evet. Şuraya koyacaksın o suyu.
Nasıl lan?
Koy oraya bir tane.
Ha.
Suyu al tek. Aa, suyu almam lazım.
Suyu nasıl alacağım?
Lavı bir yere dök şuraya.
Abi her şeyi karıştırdım ha. Hah.
Tamam.
Lava buraya koy değil mi? Tamamdır. Yaptık. Şimdi ben bir tane şey yapayım kankam. Kazma. Ondan sonra kılıç yapıp gidelim değil mi?
Tamam.
Gerçi Hamza var. Heh.
Bu bölüm bir tane göreve başlayak bence.
Aynen başlayabiliriz. Ada görevlerini de öğrenmek için şey yazacağız. İz görev miydi neydi öyle bir şey. Aa, şimdi bir de bunlar da yanacak mı? Kanka en nefret ettiğim iş bu ha.
Ha, değil mi?
Şimdi ilk 3 tanesini alayım da hemen bir şunların üstüne yarım taş blok yapayım. Bunu bu şekilde kapatırsanız arkadaşlar ateşe şey gitmesi neredeyse %50 tam sustum. <laughs> Neredeyse %50 şansınız daha fazla artacak diyordum. Baktım hepsi ateşe gidiyor. Kankam şimdi 2 tane kazma yapıp geleceğim.
Tamam.
Bu arada Türk serverı olduğu nereden belli kanka? Az önce aşağıda şey yazıyorlardı. Bir tane abimiz askere gidecekmiş. Yaşını tam olarak bilmiyorum da yani bizden büyük olduğu kesin askere gideceği için. Asker gidecek geri gelecek falan yazıyorlardı.
Aynen.
Kanka chest'e attım senin kılıcını.
Tamam.
İlk önce bir mob arenaya gidelim istersin. Neye gideceğiz?
Sen belirle, sen videodasın.
Neye gidelim biliyor musun? İlk önce bir pasif modlara gidelim. Bir yemeğimizi falan çıkartalım. Kes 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 kes.
Ben de geliyorum.
Bunda da ara sıra lag oluyor arkadaşlar. Ama hani bir tane daha server var. Onda 2 saniye adım atıyorsun lag. Adım atıyorsun lag. Bunda işte o kadar çok yok. Ah Hamza'yı da bu şekilde kesebilsem.
Sen beni hiçbir zaman kesemeyeceksin de.
Kanka bu arada burada şey var. Eşyalarını satıyorsun.
Ha, biliyorum.
Ben gene kendi sesimi <laughs> duymaya başladım. Zırh falan yapmak için arkadaşlar bunları kesiyoruz. Zırh da hem yemek ihtiyacımızı karşılayacağız hem de zırh. Kaçma lan kaçma.
Oğlum şurada 50 tane öldürdüğüm hayvandan keşke bir tanesi sen olsan.
<laughs>
İnce giydirmeye yani Hamza.
Sen niye beni öldürmek istiyorsun ki?
Niye olabilir?
Niye?
Şu anda videoda video dışı 50 tane şey yaptık biz seninle. PvP maçı yaptık. 50 tane. Kaç defasında kazandım?
Bir iki el.
İlkel derken?
Bir iki el.
Ha. Arkadaşlar videoda 50 tane yapmadım tabii. Burada hani videoyu çekiyoruz. Yenmem gerekiyor. Videoyu çekiyoruz. Ondan sonra baktım çok yeniliyorum. Videoyu kapatıyorum. Ara sıra da zaten elimizde video kalmıyor. Şey yapıyor. Diyorum hadi bu kadar yenildim, bunu atalım bu seferlik diyorum. Gerçi hepsini yeniliyorum da. Sırf 50 tane şey yaptık. Maç yaptık Hamza'yla. Hepsinde de yendi şerefsiz ya. Gerçekten ama PvP'si çok iyi arkadaşlar. Yani o kadar şey değil de hani yani prolara karşı kapışacak gibi değil de. Değil mi Hamza? Hep ben konuşuyorum lan, birazcık da sen konuş. Seni övüyoruz burada.
Öyle.
Seni övüyoruz burada.
Öyle proları yenemem de yani çok iyileri. Seni yenerim.
Yani gücüm bana yetiyor zaten.
Yo, başkalarını da yetiyor.
Ha, tamam o zaman. Bir de ne diyecektim?
O kadar 1 vs 1'de alıyorum.
Ha, işte onu diyorum. Gücüm bana yetiyor zaten. Başkalarına da yetiyor da nadiren.
Ya. Hep hile açıyorlar.
Arkadaşlar. Ya ben bunu videodan sonra söyleyeceğim. Seni çağrıdan atıp da.
Niye?
Seni söylersem sen benimle video oynamazsın.
Ha, hileyim değil mi?
Yok. Vallahi yok. Ama bu videoyu izlemeyeceksin. Sen de bir PvP videosu çektikten sonra izleyeceksin.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sen de 1 vs 1 çekeriz.
Tamam. Ben çekeceğim hem de. Ya da sen çek. Sen çek sen. Sen çek, daha komik olur.
Tamam.
Arkadaşlar bir de kaç hafta gündür video gelmiyor kanala. Çünkü bu şey yani nasıl anlatsam, birkaç gündür evde değilim, bilgisayarın başında değilim. Söylemiştim bu hafta bir ders çalışacağım diye. O yüzden bilgisayar şey yapamayacağım diye. Hamza da zaten o yüzden video çekmiyor. Bir bugün yakaladım, dedim bu gece uyumuyorsun, video çekeceğiz dedim. Tek başına da saymıyor arkadaşlar, hani yapacak bir şey bulamıyoruz.
Yani.
Hamza da o yüzden zaten tek başına video çekmiyor. Ya ben onun videosunu çekeceğim ya o benim videoma gelecek. Yani o şekilde oluyor. Başka video çekemiyoruz çünkü. Aha benim bilgisayar kafayı yedi gene.
Şey bile benim haftaya da sınavım var.
Kanka benim 2-3 hafta sınavım var yani o kadar. O şekilde yaymışlar sınavları.
Bizim haftaya salı var, o kadar bitiyor.
İstersen şey yapalım. Şeye dönelim. Bir ev adamıza göre.
Evet, bir şeyler sat.
Bir şeyler mi satalım?
Sen satma, ben satacağım.
Hamza hack'ti arkadaşlar. Gördüğünüz uçtu. Uçtu da.
Sallama.
Ben de genel lag oldu galiba.
Yemin.
Vallahi uçtu. Kanka sen sat. Ben adaya dönüyorum.
Döndün.
Ben döndüm. Oha 2.64'lük et yapmışız lan. Neyse bir ara bunu gelince pişiririz. Ben ikimize set yapıyorum deriden.
Bekle, ben de geliyorum.
Sana da kendime de set yapıyorum.
Bende de var deri.
Tamam ben set yapayım da.
Bu video dediğim gibi bir tane göreve başlayacak bence.
Aynen. Hamza eşyalarını koydum chest'e.
Tamam.
Bir dakika ben birazcık daha taş kazayım da birer tane daha kılıç yapalım. Sen şey mi aldın, kazmayı mı aldın?
Koydum tekrar.
Tamam. Bu arada fırın falan da yapacağız kanka. Bu serverda şey yok galiba. Madeni şeyden kazıyorsun ya. Warp oluyor.
Ha yok.
Yok değil mi? Ama kendi şeyini yapabiliyorsun. Marketini.
Evet.
Event falan varmış lan bu. Aşağıya okuyorum da ara sıra.
Enderman avlamaya gidelim.
Ha diyorsun.
Evet.
Gidelim.
Cehenneme falan da gidebiliyorum.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun oğlum?
Oyunda.
Ha oyunda tamam. Bakayım sen kendi kılıç yaptın mı?
Evet.
Yeni kılıcım var değil mi? Ben de kendime bir kılıç bir de şey yapayım o zaman. Bir kılıç yapalım şöyle. Tam yetti lan. Bir tane de sandık yapayım.
İs yaz.
Bu arada server premiumsuz.
Aynen. Aşağı aynen aşağıya belki şey koyabilirim.
İsteyen
Neydi onun adı?
linkini.
Linkini. Heh. Linki unuttum ama. Kanka şey neye gidiyoruz şimdi? Gel Enderman'e gidelim.
Tamam.
Hadi Hamza, come on. Oha, zombi mi var lan içeride?
O hem Enderman hem de zombi.
Oha abi bu ne?
Gel. Dalıyor muyuz Ömer?
Dalmasak mı lan? Oha şey. Oo, gir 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 gir. Lan niye açıyorsun?
Girilmiyor, girilmiyor.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Nasıl ama değil mi?
Aynen. Oo, Enderman Enderman Ender, Ender abi, Ender abi. Enderci abi.
Blok it, blok it. Öldüm, öldüm, öldüm.
Aha öldüm, ben de öldüm. Öldüm lan, benim eşyaları al.
Ben ölmedim.
İsyaz dur. Var değil mi? Pardon.
Öldüm. Gel Ömer.
Geliyorum hemen, geldim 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 geldim.
Senin eşyaları alırken öldüm ya.
Hop of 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 of. Ok oklar oklar. Gel sen çabuk gel buraya.
Geldim.
Dur eşyalarını atayım ben sana. Şu şu şu. O
Oha, buraya girdi.
attım.
Kapıyı açık bıraktı.
Şunu da atayım. Kanka bu arada benim kaskım yok ya.
Benim de ayaklığım.
Aa, aldım. Al ayaklarını.
Benim de Ha tamam.
Ana benim bilgisayar gene kafayı. Heh tamam. O abi bunun
Ömer gel şu şeyi kes. Sana geliyor Ömer, sana.
tırstım lan.
Hop aldım. Enderman abi, Enderman.
Bunlar o işlemiyordu değil mi? Bacaklarına göm. Bacaklarına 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 bacaklarına. Abi şey yapamıyorum ya.
Öldü mü?
Ölüyorum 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 Hamza, öldüm öldüm öldüm, eşyaları al eşyaları.
Aldım.
Abi biz bunlar için bayağı güçsüz çerez bir şeyiz lan Hamza abla.
Aa, bir tane öldürdüm.
Tamam bana eşyalarım at. Oo diyeceğim de dur, ölüyorum ben ölüyorum ben ölüyorum.
Gel gel, bir tane ender incisi var bende.
Tamam gel. Bence gidelim buradan.
Tamam.
Abi benim ha tamam. Dur. O.
Ben bir tane daha mı kessem? Dur ben bir tane daha kesmeye çalışayım.
Havalanma havalanma.
Aa kestim. Ama çıkmadı hiç.
Kesiyor mu? Abi bu ne, sen ne yapıyorsun ya, bir git ya. Kanka gel. Ben lakta kaldım.
Neredesin, gittin mi?
Yok şeyde kaldım. Lakta kaldım.
Sen nerede kaldın ben?
Geldim. Oha.
Öldüm. Aa adam, onu da öldürdüm, ben de öldüm. Bekle gidiyorum.
Dur bekle geliyorum. Ben senin eşyalarını alıp şey yapıyorum. Kaçıyorum.
Tamam.
Gel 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 gel.
Birincisi var ha bende.
Ha tamam, bana gelmedi de. Var biraz kanka şeye ha?
Kılıç. Kılıç.
Gel bir adaya gel.
Tamam.
Chest'e bıraktım her şeyini. Dur bir dakika. Bir şey daha yapalım. Şeyi sandığı sen aldın. Ay, crafting'i sen aldın, versene. Lan oraya koyma. Abi ben oradan kırıyorum, bu tekrar oraya koyuyor ya. Çekilsene sandığın üstünden.
Tamam.
Lan sen niye şey atıyorsun kılıcını?
Yanlışlıkla.
Kaç defa yanlışlıkla mı attın lan?
Ömer chest'e ne koyuyorum iyi?
Aa, açmıyorduk, açmıyorduk.
<laughs>
Abi sen koysana şu şeyin üstüne.
Chest'e ne koydum?
O da bir şey mi? Ben ne koydum bak şimdi.
Bakıyorum.
Ne koymuşum?
Görmedim ki.
Hiçbir şey koymadım ki. Aktif modlara geldim, gelsene.
Tamam.
Saldırıyorum ben. Hamza evinin, oha oha oha, bıcıra bak bıcık. Oha sakin abi, sakin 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 sakin.
Arkandayım. Geldim Ömer.
Ta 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 ta. Bıcıra bak lan. Oha bıcırdan. Oha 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 oha. Set aldım.
Öldürdüm. Kaç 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 kaç.
Kanka bıcırdan set aldım lan. Bak bak şimdi bak.
O ne? Siyah deri.
Ha.
Yani hiçbir şey fark etmiyor ki arasında.
Renk farkı var birader. Ta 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 ta.
Oha büyülü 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 Ömer, büyülü elbise.
Aldım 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 aldım. O kask bende. Kask bende.
Aha ölüyorum.
Kanka bunlardan bir de eşya düşmesi çok büyük bir ihtimal ha. Öldün mü lan?
Kaçtım.
Aa, tecavüz ediyorlar Hamza, ölüyorum.
Kaç kaç.
Oh. Tövbe tövbe, bir an korktum lan arkadan.
Gel.
Oo.
Ben adaya
Tamam ben de geliyorum. Koruma 2 var bende kanka.
şu ağaçlar niye büyümedi de kemikle büyütek bence.
Tamam.
Büyüttüm.
Tamam sen onu topla istersen.
Tamam.
Ya da ben mi toplayayım, sen topla ya. Ben topluyorum, dur bekle.
Bunlardan sapling düşmezse
Düşer.
İnşallah düşer. Ha, ötekine gitsen sen.
Bende balta var.
Tamam. O elma düştü. Sapling'in biri de yere düştü. Hop, iki tane sapling. 3. Zengin olduk kardeşim.
Bende de var bir tane.
Bence artık şey yapalım. Senin bölümünde aynen bu bölüm görev yapalım.
Görev.
Senin bölümünde de adayı büyütmek için jeneratörü büyütelim.
Tamam.
Dur şunu şöyle.
Onları şey yaparız ya. Taşı şeyden alırız. Marketten.
Satılıyor mu ki?
Satılıyor. Bende 6 tane var.
Kaç paramız var? Ne var?
7 tane sapling var.
Ben iki tane diktim.
Adamın her yerine dikek.
Elmayı zıkkımlanma. Oha, ada biyomunu değiştirebiliyor musun lan?
VIP olmak lazım galiba.
Yok. Görevler nelermiş ki? 64 tane cobblestone diyor. 2 tane apple diyor. Bak 64 wheat diyor.
O kadar mı?
Wheat'in ne olduğunu bilmiyorum. 64 kaktüs diyor. 64 sugarcane diyor. 128 melon slice diyor.
Bir görevi mi açıklıyorsun, hepsini mi söylüyorsun?
Şu anda toprak görevini 64 pumpkin. Başka bakayım, bu acemi satıcı. Sonuncusunda da bir şey göstermiyor da. Kanka burada çok acayip şeyler veriyor lan. Çok değişik şeyler. Hani saçma şeyler veriyor.
Yaparız bunları ya.
Tamam, aynen yaparız. Oha, ne yaptın oğlum adanın her yerine?
Ağaç diktim.
Bir dakika, ben şu ağaçları bir sökeceğim. Adayı büyüteceğiz ya.
Tamam.
Oh be, ada aydınlandı.
Yemeğe ihtiyacın var mı?
Yok. Şunları şuraya bir koy da düşersem ne olur ne olmaz. Hoppa. Oo, düşüyordum az daha. Allah'tan shift basılı gidiyorum ha.
Alo.
Alo.
Ha, sesim geliyor değil mi?
Aha. Ömer ben balık tutmaya gideyim mi?
Gidebiliyor mu?
Evet.
Gitsene.
Sen?
Ben geleceğim şimdi, bir dakika şurayı bir toplayayım da.
Tamam.
İstersen beni de bekle de.
Tamam bekliyorum ben.
Şu bayağı toprağımız oldu kanka. 29 tane toprağımız oldu.
Bir tane de bende var.
<laughs> Chest'te 31 toprak. Nereden tutabiliyoruz?
Şeye var pa.
Ha balık. Tamam tamam geldi. Bende olta yok.
Bekle ben vereceğim şimdi.
Dur ben tutuyorum. Oğlum burada balık yok lan.
Kaçırıyorum balıkları içeri girip.
Versene bana şeyi. Olta.
Bekle bekle. Gel veriyorum.
20, 23 DK olmuş, 23. Bana girecek.
Tutulmuyor ki balık.
Abi burası değildir herhalde. Gel bakalım şu ilerlere doğru.
Başka neresi olacak ki?
Aynen aynen burası.
Değil mi? Ama tutulmuyor.
Bekle be. Ben giderim destanlar. Bakalım geliyor mu? Gelsene lan. Hamza balıkları ürkütüyorsun yavrucuğum. Çık.
Ha, öyle bir şey yok. Niye atıp atıp çekiyorsun?
Çık be. Bak oltamın ucunu kopartacaksın. Çık önümden. Ah balığa toprak atıyor ya.
<laughs>
Al lan o toprağı. Zarar ziyansın. Hep zarar ziyansın. Lan misinamı kesmesene.
Niye ki?
Balığı nasıl tutacağım?
Oğlum tutulmuyor ya, yürü.
Aynen. Kazıklamış.
Yürü bitir. Bitirek hem de.
Tamam bir adaya gideyim ben.
Oha, chest'in üstüne başladım, korktum lan. Kanka şu an ada bok bir şeye benzemiyor. Birazcık taş kazalım da dur. Ya da bir
Taş alayım mı? Bende para var baya.
Alsana, ben de bakayım kaç para var bende. Bende hiç para yok.
Bende var.
Tamam, taş alsana.
Tamam.
Taş al gel, bekliyorum seni. Taş ol gel. Dı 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 dı. Taş ol gel. Aldın mı?
Evet.
Gel. Şeye chest'e koy da ben de onları şey yapayım, dizeyim. Oha, bir 64 kalmışsın lan.
Az mı çok mu?
Çok.
İnek etlerini sattım ha.
Kaç para tuttu ki?
64 tane mi ne vardı, sattım hepsini.
Kaç para tuttu işte?
İşte bir 64'lük alabildim.
İyi. 64 hareketini 64 şey. Buralara yalnız meşale de lazım ha. Tamam.
Fırını çalıştırak.
Aynen.
Ben çalıştırayım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Adayı da zaten daha da genişleteceğiz. Şu an zaten game mode'a giremiyoruz. Bir şeyde olduğumuz için, serverda olduğumuz için.
Bir de giriyormuşuz.
<laughs> Kanka denedim de. Abi benim mikrofon gene kendi kendine konuşuyor. Şu an zaten şeye giremiyoruz arkadaşlar. Game mode'a söylediğim gibi. Biz buraları video dışında şey yaparız Hamza istersen.
Ne yaparız?
Genişletiriz.
Ha, tamam.
Video dışında biz buraları genişletiriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda, bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.